Bugün çok mutluyum. Sebebi takipçilerimizden biriyle ya ama sıradan takipçi değil, sıkı takipçimizle buradayız.
Eyvallah.
SineMedik için e, evet arama var. Aramayı re- reddi.
Ki oğlum kim arıyor?
Kim arıyor?
Neyse.
<laughs> Evet. Biz işte böyle bir kanalız. Takipçileriyle etle tırnak olmuş bir kanalız.
Helaldir.
Evet. Bravo. Bunu yayınlayacağız ama.
Evet yayınlayın.
SineMedik'in değil mi?
Daha iyi. Vallahi ben, ben razıyım, ben razıyım.
Ama başını yapın yine. Ee, gelin deyin ki Sinematiğin sahibi siz misiniz diye.
Olur.
Yok, sahibi değiliz. Hepimizin sahibi.
Eyvallah.
Eyvallah. Ha.
Helal.
Evet.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz böyledir işte SineMedik takipçisi böyle vefalıdır, candandır ve adam gibi adamdır.
Ha. Babamıza çekti. Ne alaka ya aklım karıştı dur.
Ee, Yok olsun.
O olmadı.
Kendimize çektik, kendimize çektik.
Kendimize çektik.
Kendimize çektik.
Çektik. Tamam.
Bakalım.